İçime ata ata kadehimi vuruyorum masalara. Bu gece yarama meze olur anılar.
Yaşadığı talihsiz kaza sonrası diz kapağı kırılan ünlü sanatçı Ebru Yaşar yaklaşık iki ay sonra sevenleriyle ilk kez Maslak'ta buluştu.
Gözlerimde gece oldu, ne sevdiğini unuttum, öylece bir yolda koydum. Son aşkımsın demişti, sonum olduğundan sonra ona dönemem.
Günler öncesinden rezervasyonların dolduğu mekanda Yaşar, hayranlarına unutulmaz bir müzik gecesi yaşattı.
Nasıl uyuyorsun geceleri nasıl? Duan belli, duyan belli, gerisi takdir ilahi. Eceline ölmedi ki kalbim, var bir katili. Bekliyorum bu limanda.
Güzelliğiyle büyüleyen sanatçı bir daha kırmızı elbise giymeyeceğini söyledi.
İki ay önce burada çıktım sahneye. Ee, kırmızı bir elbise giymiştim. Bir daha galiba kırmızı elbise giymeyeceğim. Kırmızının nazarı da var derler ya. Sonra da işte ayağımı kırdım. İki ay oturdum ama e, olsun. E, önemli olan Allah telafisi olamayacak dertler vermesin. Geçti gitti. Bir şekilde geçti. Sağlık en güzel şey. Gerçekten. Bugün bu akşam buradaysak, sağlıkla beraber yemek yiyorsak, şarkılar söylüyorsak en kıymetli şey bu. Ben bir kere daha onu anlamış oldum. Nasıl uyuyorsun geceleri nasıl?
Ebru Yaşar sahne öncesi gazetecilerin sorularını yanıtladı.
İyi akşamlar Ebru Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Start verdik, başladık sahnelere.
Evet, talihsiz bir kaza sonrası ilk sahneniz diyebilir miyiz?
Gayet iyi. Evet, evet. Aslında ikinci sahnem ama bir tanesi özel bir gecedeydi.
Evet.
Kısa süreli bir sahneydi. O böyle alıştırmasıydı. Bu gece de tam full kadro işte buradayız. yedi hafta hiç aralıksız çıkmadan, ayağa kalkmadan oturdum. Çok zordu, takdir edersiniz. Ama şimdi hani iyiyim. Düz ayakkabılara geçtim artık çocuklar. Böyleyiz. Bundan sonra daha sahnelerde önlemler alındı.
Önlemler alındı.
Bir hoşuma da gitmedi değil. Yaz da geliyor herhalde. Bol bol beni düz ayakkabılar ve terliklerle görebilirsiniz.
Ee, birçok herhalde arkadaşı rahatlatacağım bence. Bak tuvaletin altına düz bence gayet güzel olacak yani. Güzel olacak.
Aslında daha iyi olmuyor mu? Hani sen devamlı sahnede ayaktasınız da bir topuk olduğu için.
Kesinlikle. Yani topuklu, yani topuklu ayakkabının tabii ki havası da bambaşka ama uydurabilirsek, denk düşürse, düşerse böyle düz ayakkabı biz çok sevdik. Ee, ve gayet de tuvaletlerin altına çok uyuyor yani. Ee, o yüzden herhalde bol bol giyeceğim ben. Yani mecburen zaten giyeceğim de birkaç ay. Sonrasında alışkanlığa dönersek yandık. <laughs>
Yaşar iş konusunda çok seçici davrandığına dikkat çekti.
Ben menajerime bıraksam zaten benim her günümü galiba e, dolu dolu geçirmek ister ama ben hem kendim sağlığım için hem aile yaşantım, onun dışında stüdyo işlerim vesaire. O yüzden çok çok da iş alamıyorum. Çok hepsini kabul edemiyoruz sağ olsunlar. Hani gelen isteklere, taleplere ama e, sevdiğimiz yerler var. E, olmaktan mutlu olduğumuz yerler var. Oralara rutinimizde rutin bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. E, fakat biraz daha böyle daha ölçülü gideceğim yani. Hani e, prensip gereği öyle gidiyorum zaten. Her sahnede de olmak istemiyorum açıkçası.
Bir halı markasının reklam yüzü olan ünlü sanatçı çok güzel geri dönüşler aldığını anlattı.
Ve çok güzel tepkiler aldım. Sağ olsunlar. Ee, önemli olan doğru bir işbirliğinde bulunabilmek. Ben çok böyle arkasında olmadığım şeyin zaten e, ne içeriğinde olmak isterim, ne işbirliğinde olmak isterim. Çünkü ben oranın hani samimiyetine güveniyorsam sevenlerime tavsiye edebilirim. Benim için güzel bir çalışmaydı. E, çok keyif aldım. İnşallah e, hayırlı uğurlu olsun.
Yaşar dinlenme rekorları kıran son albümünün isim şarkısı Gel de Sevmeyi, Gel de Serme sloganıyla halı reklamına uyarlamıştı.
Yani şarkının sözleri aslında başka arkadaşımıza aitti söz müzik ama ben sözlerini halı için uyarladım. Yeniden gel de sevmeyi gel de serme olarak <laughs> değiştirdim.
Ebru Yaşar, Bergen'e Saygı albümünde Gülşen tarafından seslendirilen Sen Affetsen Ben Affetmem şarkısını on beş yıl önce okuduğunu hatırlattı.
Ben aslında birinin yorumu olarak yorumlamadım onu ama siz seviyorsunuz tabii, anlıyorum sizi de. Ee, sadece ben o şarkıyı on sene, hatta sonra beni uyardılar, neredeyse on beş sene önce Yeşillenirim albümü okumuşum. Erol Köse'nin yaptığı bir albüme söylemişim o şarkıyı. Çok eski bir zamanda ama dinlediğim sound'u hala şıkır şıkır, hala yepyeni geliyor. Yani çok tebrik ediyorum bu aynı zamanda o zamanki yapan arkadaşımız, arkadaşımız Caner'i. E, pırıl pırıl geliyor. Sadece ben tartışmaya kapalı dedim. Çünkü ben on beş sene önce zaten şarkıyı hani kendimce buldum, yorumladım, söyledim dedim. Ama bütün diğer arkadaşlar da kendilerine göre yorumlarlar. Bu böyle bir şeydir. Her zaman da takdir halkın olur. Ben öyle yorumlarım. Başkası başka türlü yorumlar.
Bütün zalim olanları sen affetsen Ben affetmem.
Başarılı sanatçı son albümü Gel de Sevme'de yer alan bir şarkısına daha klip çekeceğinin de müjdesini verdi.
Sıradaki klip hangi parçaya gelecek? Bir de bunu anket düşünüyor musun sosyal medyada? Anket, anket üzerinden.
Düşün, bak düşünsem bana hepsini derler arkadaşlar. Yani hepsini. Benim bütün yaptığım albümlerde öyle. Yani buna da çek, buna bu şarkıyı da klip çek, bu şarkıyı harcama derler. O yüzden Çok sağ <laughs> Valla yani bir tane şarkıya çekeceğim.
Öyle yapmanızı biz de isteriz.
Geçen albümden bir şarkıya yaza girerken bir klip çekeceğim. Ama İçime Ata Ata çok yeni çıktı biliyorsunuz. Ee, onun da böyle daha ben tadını çıkaramadım. Ayağım kırıldı işte. O da o işin nazarı oldu diyelim. Ee, ama yaza girerken albümden bir şarkıya döneceğim yani. Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim.